Merhabalar. Şimdi kapı böyle tutmuyor. Normalde şöyle bıraktığımızda kalması lazım. Ama çok sıkı kapanıyor. Şimdi kapının şurasında, göster kızım şurayı. Şurasında menteşe var. Şu menteşeleri cıvatalarından sökeceğiz. Ama öncelikle kapıyı sökmek gerekiyor. Şimdi kapıyı sökmek için önce şuradaki vidayı alıyoruz. Tamam, o kadar zoomlamana gerek yok.
Hmm, Çıkıyor.
Şimdi
Kapı çıktı. Neredeyse çıkacak burası.
bir dakika. Şunu söktükten sonra
Gerisi bizim için basit.
şurayı zoomlayabilirsin bak. Şurada bir çeltik var. Heh, çeltiği ittirip
Çeltik bunu. Of, çıktı.
tamam, bunu böyle aldık. Şurayı kırmamak gerekiyor.
Evet. Orayı kırarsak kapı da e, açılmaz, değil mi?
Biraz çok geçmiş olsun.
<laughs> Yani ona dikkat etmemiz lazım eğer kapı sökeceksiniz.
Şuralarda bazen vida atmışlardı diğerine. Bunda vida yok mesela Ömür, bak.
Evet, öbüründe vida vardı bayağı.
Bak gördün mü? Çıt diye geldi tırnaklarına.
Evet.
Evet. Bunun tırnakları da kırık değil.
Bu arada e, şu an çektiğimiz arabanın ismi Honda Civic. Değil mi? Civic miydi?
Honda Jazz.
Honda Jazz'dı.
Jazz bu Jazz. Diğer arabamız Civic'ti.
Biz öncesinde Civic almıştık.
Şuraları söküyoruz. Şuradan karşıdan çek. Daha iyi. Arkamdan çek. Şuradaki vidayı aldık. Şuradaki vidayı aldık.
Gösteriyorum şu an.
Ondan sonra
Bak arkadaşlar, yeni aldı onu da. Daha şimdi geldi.
evet, bu da kargodan yeni geldi. Hemen değer şey yapıyoruz. Şuradaki pime bastırıyorum Ömür, bak. Görüyor musun? Şurada, şurada bir pim var.
Göstereyim.
Pime bastırıyorum hafiften tornavidayla.
Şurada kırmızı bir şey gördüğünüz gibi.
Sonra geliyor böyle.
Evet, zaten orada kırmızı şeye bastım değil mi?
Soketi çıkarttım. Şimdi bakıyoruz kenarlarda vida var mı? Yok. Sonra plastik sökme. Ay.
Aletiyle. Şöyle yandan göstereyim görmeniz için.
Ah, tamam.
Bakın şimdi içi berbat bir halde. Zaten bütün arabalarda öyle şuradan.
Sonra, sonra şunu da söktük.
Şu.
Bunu da burasındaki çeltik tutuyor tabi.
Evet, onu da sökmemiz lazım mı?
Yoksa bunu alamayız yukarıya.
Hmm.
Bunu da söktük. Şimdi kapıyı alabiliriz.
Anladım. Hadi alalım bakalım. Arkadaşlar içi böyle.
Menteşeyi, ha, şurayı gevşetmiştim.
Şöyle. Aynen, oraya gevşetmiştik. Şimdi buraya gevşetiyoruz.
Burayı da gevşettim onla. Şimdi şurayı on üç lokmayla
On üç böyle.
biraz
Ne yapıyorsun şu an?
ah, sert açılıyor.
Ha. Ha, şurası. Anladım. Görüyorsunuz.
Bunlar kapı gergi takozu olarak geçiyor. Yani kapının e, kademeli kapının kademeli durmasına.
Çok sıcak. Göstereyim, burası önemli. Sadece çekiyor muyum baba, bir baksana. Çünkü güneşten göremiyorum.
Şimdi
Şöyle söküyor gayet. Gözüküyor.
iki tane vidası var. Birini aldım. Diğerini aldım. Şimdi önemli olan bunu düşürmeden şuradan almak.
Şuradan çıkıyor. Önemli olan bunu ne yapmamak baba?
Evet.
Önemli olan evet.
Şimdi şu içindeki takozlar var ya. Bak laçka olduğu için kapı böyle tutmuyor.
Evet.
Şimdi biz bunu bu tırnaklarından açıp içindeki takozlarını değiştireceğiz. Durum bu. Bu kadar.
Evet, devam ediyoruz.
Şimdi söktüğümüz kapı gergi kollarından şu bir önceki söktüğüm mesela.
Boyamış, çok güzel olmuş.
Bunu dışı böyleydi. Paslı olduğu için biraz şuraları bantladım, bir boyadım. Bunu da diğer kapıdan söktüğüm için. Şimdi önemli olan bu için temiz olması ve şu takozlar şu içten aşınıyor bak.
Göster.
Bu böyle geliyor.
Böyle kale gibi oluyorlar.
Şurası şu içi içten aşınmış.
Kare.
Bu da yenisi. Şimdi yenisini göstereyim.
Yan yana koyalım.
Şimdi yenisi de böyle oturması lazım. Yani
Eskisi ve yenisi
aradaki aradaki farkı görüyor musun? Aradaki fark.
çok fazla.
Bu aşınmış ama şöyle bir durum var.
Yani <laughs>
Bu takozlar bunun içine girmiyor. Bunları aldığım yere aldığım yere tekrardan e, konuştum.
girmesi lazım.
İade edeceğim ya da adamla götüreceğim bu takozları. Ama durumlar böyle yani. Şimdi şunu bir açalım. Nasıl açacağız bir görelim.
İzleyelim. Şöyle.
Bu biraz daha bir tık daha az aşınmış ama tabii şu çok aşırı boşluk var. Normalde kapı şurada durması lazım. Çok aşırı boşluk var. Bu da diğer tarafın. Bunda iki kademe.
Bunda da şurası ne baba? Hani şurası beyazlamış. İkisi de aynı sonuçta.
Şimdi şu tırnaklarını kırmadan şöyle.
Dikkatlice yapmamız lazım. Hep benim videoları çekmesi lazım.
Hı. Hı. Şunu da fanımızı kapatalım.
Evet, çok ses oldu İçeride. Bu arada biz eksi birdeyiz. En dış yani.
Tamam. Bak.
Şöyle evet.
Görüyor musun bu perişan halde.
Görüyoruz.
Şu kenarlarında şöyle takozları var.
Aa, ne çıktı?
Takozları var şöyle desteklemek için.
Minik.
Burada
Arkadaşlar burada o babamın gösterdiği bunun aynısı.
Bunun içine çıkanlar da aynı böyle aşınmış. İçi de paslanmış. Şimdi buraları temizleyeceğiz. Buraları temizleyeceğiz. Aynı şekilde bir boya yaparız. Tekrardan şu yeniler, yeni malzemeleri alınca aynı bunun gibi yapar toplarız.
Aynı. Aynı bunun gibi olacak sonra.
Yerine de takarız. Tamam.